Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego'dan yapabileceğiniz şeye bakacağız. Hemen bunları kaydedeyim ben. Bir. Tarık. Evet, Lego adamlara tarık yapabilirsiniz. Mesela şu an elimde um, Hulk'un şeyi var. Hulk. İşte ama bunu sadece ayak ayakları gerekiyor. Bitti. Bunu buraya koyduk. Tarık içinde iki sadece iki malzeme gerekiyor. Yani sizin takmanız için de sadece yani Lego adamların takmasını istiyorsanız bir tane bu gerekiyor. Bir de e, bu. Bak. Şimdi burada iki parça var ya elimde tuttum. İşte bunu tam buradaki parçanın üstüne sert bir şeyde yapıyoruz ve bunu sıkıyoruz. Ve bunu um, <clears throat> dur arkadaşlar ben yapıyorum. Bak işte hani böyle nereden gözüküyor? İşte hani böyle oldu ya. Şimdi ise bir tane daha var. Yapıyoruz. Bak. Ya ben oradan göstereceğim. Bir tane burada var. Bir tane de burada. Bir de Hulk bacakları var değil mi? Birinciyi buraya takıyoruz. Bak ben tutmuyorum. Şu an ayakı tutuyor. Bakın ikinciyi de takıyoruz. Ve evet olmuştu. Şuradan size dur. Gördüğünüz gibi bu um, yani de böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela çıkarabiliyorsunuz da istediği zaman. Bak böyle hareketler ettirebiliyorsunuz. Yani size kayması yapacağı şey. S iki. Süsleme. Evet. Hani burada elimde tuttuğum şey var. İşte bunu süsleyeceğiz şimdi. Öncelikle bir tane bir tane istediğiniz renkte bir tane paint. Ben kırmızıyı seçtim. Ama böyle siyah olabilir siyah? Böyle siyah olabilir. Başka hangi renkler varmış? Dur beni çekiyor mu lan bu? Hah. Ben bir tane seçeyim mesela şimdi. Hemen bekleyin. Bir tane daha kırmızı buldum. Üç tane. Ama ben siyah yapmak istiyorum. Batman'inki.
Batman'inkini şimdi buraya koyuyoruz. Tamam mı? Sonra ise ikinciyi de buraya koyuyoruz. Dur. Bunları böyle tutarken bir tane elimize bir kafa alıyoruz. Onu da buraya takıyoruz. Evet. Oldu. Ama benzetmek isterseniz de e, mesela bet benzetmeyi isterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Durun bir. Yani Batman'in şapkasını buna geçirebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Sizce? üç numara yatak. Evet, yatak için bize böyle bir şey lazım. Böyle bir parça çıktık ya yine. Neyse. İşte böyle bir parça lazım. Sonra ise bir tane yastık lazım değil mi? İşte bu parçadan lazım bize. İki tane lazım ama ben de bir tane olduğu için bunu değer kullanacağım. Şimdi buradaki parçaya sonrasına bunu takıyoruz. Evet de burada kaydı diyeceksiniz. İşte oraya da baş, başka bir şeyler bulacağız. Yani şaka yapmıştım aslında. Bunu eh, buraya takacağız. Evet. Oldu. Oldu. Lan nereden gözüküyor? Kıyıyor. Küçük gözüküyor. İşte böyle bir şey oluyor. Yani iki tarafı da doldurmak istiyorsanız bir şey yapın da ben yani iki tarafı da doldurmak istiyorsanız bundan bir tane daha varsa onu da buraya yapın. Ama ben yani bende bir tane daha olmadığı için buraya ne yapacağım? Çok kötü gözüküyor bence. Belki küçük küçük olanlardan varsa iyi olabilir. Şimdi oldu. Nasıl yaptım dersiniz. Dedi. Neyse onu göstermeyeceğim. Sonra neyse ha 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 diye gülersiniz siz de. Ama güzel oldu gibi. Sonra neyse yani e bu kadar koyar mı diyeceksiniz gibi duyar gibiyim. Hani şuradaki peyn var ya. Peyn'den bir tane alıyoruz ve evet. Bu da çarşı yani hani yatakların yorganı oluyor ya, işte bu da onun yorganı.
Neyse bunu hemen geçeyim ya. Dört. Ee, tıraş yapacağım. Mesela böyle şey... Ya çıkma artık. İşte böyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir saç modeli. Saç modelini nasıl mı ayakta durduracağız? Mesela böyle bir şey var. Bak mesela ben bunu yaptım. Woman'ın şeyinden um, bunu buraya çevirdim. Bunu buraya taktım. Yani nasıl taktım dersiniz? Ah. Ah. Önce birlikte böyle bir parça gerekiyor. Ve bir tane de tırnak. Ya dediğim pişman oldu. Neyse işte onu takıyorsunuz. Bunu da buraya <clears throat> geçiremediysiniz değil mi? Tamam. Ama bunu çıkarıp bunu sarı şeye takıyorsunuz. Bunu da buraya takıyorsunuz. Bitti. Saç modelini de um, böyle bir şey oluyor. Saç yani. De, değil bu değil bu. İşte bu saç var. İşte bu saça bunu sunuz. Bunu nasıl mı efendim? Böyle yapıştırıyorsunuz. Tabii efendim. Tabii efendim. Evet oldu. Ne kadar komik değil mi? Üç nu. Dur biz kaçtaydık? Bir, iki, üç, dört. Dur bir, iki, üç. Ha dörtteydik şimdi beşinci numara. Aa, beşinci numarayı boyamadım ama bak ne var be ya. Düşünün. Düşünün. Şuna aslında ben ha vazo çıkmadan işte buradan var. Bu kutudan seçeceğiz. Maxi. Ben burada reklam arası. Reklam çıkar. İşte bunlar. Araba reklamı bir dünya. Hemen bu ayakkabıyı satın alın ve bir dünya aşka sayın. Dı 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 dın dın dın. Dıt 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 dıt. Eh, boyamadım. İşte buradaki şey var. Ha bir de um, tekerlek varsa. Aha şimdi buydum ben.
İşte böyle bir şeyiniz var değil mi? Böyle bir şey. Bak şimdi böyle bir şey. Ha bir de Lego'nun da şeyini yapacağız. Yani buradaki şeyi bunu böyle bastırınca evet bu çıkıyor. Bunu da istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hava alabilirsiniz ama arkadaşlarınız büyüdü. Ama vazoyu ben keşfettim yani. Vazoyu yatağı da ben keşfettim. Süslemeyi de, tarihi de hepsini ben keşfettim. Oynarken buldum bunları, saç modelini falan. Bu arada böyle bir şey varsa işte böyle bir şeye teker yapmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Dediğinizi duyar gibiyim. İşte ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. O yüzden bir sonraki. Evet. Şimdiki ocak. Evet, böyle bir ocak. Evet, ocak. Ok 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 ocak. Tak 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 tak. Ocak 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 ocak. Çak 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 çak. Ocak ocak ocak. Ocak ocak. İşte ocak. Böyle bir şey yapıyorsunuz ve bunu buraya takıyorsunuz. Pişmiş ocak oluyor. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Yani çok da uzatmak istemem. Hadi görüşürüz demek için dur arkadaşlar. Bekleyin siz bir beni. Nasıl yapıyordu ya bu? Heh, buydum, böyle yapıyordu bu. Yok yok, böyle yapamıyordu. Heh, bunu ters. Ters tersmiş. Hadi böyle böyle yapıyoruz. Evet oldu. Aynen, size bir bayık yaptım. Bu bayık her, her gurmemiz bu bayıkta. Gurme ne ya? Herkes bu bayıktan bir tane tek kez yesin. Hadi sağlıcakla kalın. Ve de bu op operas lan ben boşa mı konuşuyorum? İki saatte. Bu opera. Size işte böyle bir bayık yaptım. Bu bayıkı hepiniz için. Kim istiyorsa yiyebilir. Yam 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 yam.
Bu arada bir tane de operamız var. Bak, Garten of Banban'daki opera birdi. Um, sakın ama sakın like atıp abone like at like atmayıp abone olmazsanız bu sizi yer. Ama olursanız yemez. Mesela Hira kardeşim Hira Hira bana abone değil. Telefonundan bana abone olmadı. Kendi telefonundan. Kendi telefonundan olmadı. Ama yengem oldu. Hira. Sen yiyeceğim. Kat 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 kat. Dur. Kat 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 kat. Kat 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 kat. Kat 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 kat. Go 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 go.